Ulan Kartalkaya'ya gelmişiz, kaymadan dönmek olmaz, tipi mipi dinlemem diyor. Çıkıyor tepeye, yardırıyor, iniyor şimdi.
<laughs>
Kayma konusunda çok yetenekli ama bir ayağı farkında olmadan tip esnasında bol kara giriyor.
Eyvah.
Yani soldaki ayak piste, sağdaki ayak bol kara girince ne oluyor? Seni böyle fıtık diye atıyor tabii.
Saplandı.
E, bol kara ayak saplanınca orada kayakları falan çıkıyor ayağından, düşüyor. Sonra buluyor onları, kayarak iniyor. Diyor ki aşağıda hocayla denk geliyorlar tam kapıda.
Kırk ayakla.
Kırık ayakla iniyor. Aynen slalom inmeye devam ediyor.
Oo.
Bağları kopmuş. Ondan sonra iniyor aşağı, diyor ki ya diyor benim bu kalçama kadar feci bir ağrım var, düştüm diyor hocaya.
Oo.
İbo diyor bir şey sana soracağım diyor. Çıkar diyor ayaklarından, çıkartıyor şeyi. İşte hangi ayağıysa bunun üzerinde bir tek ayak dursana diyor. Yükü bir veriyor, lap diye yere düşüyor.
Ay.
Tamam mı? O tabii sıcağı sıcağını hissetmiyor onu soğuk haliyle. Neyse ondan sonra babamla, ben küçüktüm o zaman. Ulan bir geldi babam, bir gün önce çıktılar yola, bir gün sonra bacak böyle üst baldırdan bileğine kadar alçılı böyle komple.
Baldır.
<laughs> Öyle geri geldi.
Oy.